Sevgili dostlarım, herkese merhaba. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz umarım yerindedir sevgili dostlarım. EKPSS dostlarıma zaten bu kaç 2-3 gündür yardımcı olmaya çalışıyorum videolarla beraber ayrı ayrı hepsini ele almaya çalışıyorum. Sizlere en iyi şekilde KPSS tercihlerinde, EKPSS tercihlerinde nasıl en iyi şekilde tercih verebilirsiniz sorularınıza yanıt bulmaya çalışıyorum bu platform üzerinde. Umarım güzel bir tercih dönemi geçiririz. Arkadaşlar şöyle bir videomuza geçmeden önce çok gelen soruları şöyle bir sizlere aktarmaya çalışayım, cevaplamaya çalışayım. Sevgili dostlarım, öncelikle şunu söylemek isterim ki EKPSS tercihleri yapılırken sizler zaten listenizi oluşturacaksınız. Sizler o tabloyu tarayacaksınız. En az 30 tane tercih elinizde bulunduracaksınız. O en az 30 tane tercih dediğim en mantıklı olan 30 tane tercih olacak sevgili arkadaşlarım. Siz o en mantıklı 30 tercih arasında ÖSYM tercih işlemi tablosuna girerken, o tabloya girerken sıralamada kalıyorsunuz. Ya hocam ben hangisini yazsam başa, acaba hangisini yazsam daha mantıklı? O soruya yanıt bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın zaten siz 30 tane tercih elinizde bulundurmuşsunuz. Ondan sonraki süreçte sizin sıralamanız neyi en başa hangisini istiyorsanız onu yazın. Hani kontenjan sayısı en başa yazdınız diye sizi en baş çağıracaklar gibi bir şey yok orada. Sizler zaten 30 tane tercihinizi elinizde barındırmışsınız. Sıralamanızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şehri yazabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz en yüksek kontenjanı, isterseniz en düşük kontenjan tercihleriniz arasında diyorum. Yani o size kalmış bir şey. Tercih sıralamalarında sizler keyfinize göre sıralamanızı yapabilirsiniz. Sıralamada mühimmiyat yok. Siz sıralamayı dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tercihleriniz esnasında doğru bir şekilde eğer siz yerleştirmişseniz sıkıntı yok. Hani kontenjan sayısı yüksek olanlarını sizler eğer mesela puanınız düşükse muhakkak kontenjan sayısı yüksek olanlarını tercih tablonuza barındırmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Yani puanın yüksekse belki barındırmayabilirsin ama kesin garanti haline getirmek istiyorsan muhakkak yine de barındır. Kontenjan sayısı, adet sayısı yüksek olanları sevgili dostum. Ya peki hocam bu nasıl oluyor? Bu tercih işlemleri nasıl oluyor? Nasıl sonuçlanıyor? Mesela ben birincisine az kontenjan yazdım diye bir başkası hemen benim önüme geçmez değil mi korkusu var sizde. Sevgili dostlarım şöyle diyeyim ben sizlere, zaten sistem tarafından yapılıyor. Bu merkezi atamalar sistem tarafından oluşturuluyor, kontrol ediliyor ve taranıyor. Şimdi sizler zaten tercihinizi yapacaksınız. Puanınız kaçsa mesela 100.000 kişi tercih ediyor mesela. O 100.000 kişi içerisinden puanı en yüksek olan ile en düşük olan sıralanır.
O en düşükle en yüksekle en düşük arasındaki tercihler şöyle bir kontrol edilir. Mesela en yüksek puanı alan 100 puan, 100 tam puan alan birini düşünelim. 100 tam puan alan birinin tercih listesi şöyle bir hepsi kontrol edilir sistem tarafından 1'den 30'a kadar. Uygun olduğu takdirde zaten ataması yapılır. Daha sonrasında 100'den sonra 95 puan alan biri mesela geliyor, atıyorum. O 95 puan alan birinin listesi hepsi taranır. O 30 tercih hepsi taranır. Daha sonrasında atandınız veya atanamadığınız gibi sistem yazar onu. Daha sonrasında 85, 80, 75 böyle sıralaması sıralama şeklinde oluyor. En yüksek puandakilerin hepsi kontrol ediliyor tercih listesi 1'den 30'a kadar. Daha sonrasında ataması yapılıyor. Benim demek istediğim şey bu. Yani sizler tercih sıranızı mesela birincisine bakacaklar. Birincisi uygunsa sizi birincisine atacaklar. Benim hocam ben birincisini istemiyordum, 30.sunu istiyordum. Madem 30.sunu istiyorsun, 30.sunu başa yazsana. Niye gidiyorsun 30. numaraya yazıyorsun? 30'dakini gel başa yaz. Hani hangisini istiyorsan en başa yaz. Siz zaten en mantıklı 30 tane tercihi elinizde bulundurmuşsunuz sevgili dostlarım, tamam mı? Evet, benim diyeceklerim bunlardı. Sorular, çok fazla soru geldi bunun hakkında. Bunu cevaplamak istedim. Şimdi biliyorsunuz ki orta öğretimi, ilkokul, ilköğretimi, ortaokulu, onları daha sonrasında ön lisansı da ele almıştık. Tercihlerin hepsini ele almıştık. Son olarak da lisansı ele almış olacağız sevgili dostlarım. Lisansta ne yapmamız gerekiyor? Hangi belgeleri taşımamız gerekiyor? Hangi memurluklar açılmış? Hangisini tercih etsem daha mantıklı? Bunların hepsini şimdi tablo üzerinden sizlere göstermek istiyorum sevgili dostlarım. O zaman hiç lafı uzatmadan tablomuza geçelim sevgili dostlarım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. EKPSS tercihleri yapacak olan arkadaşlarım muhakkak düzgün bir şekilde dinlesin, tamam mı? Hadi bakalım.
Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi şu an birazcık sesim uzaktan geliyor olabilir. Sizler birazcık daha kulağınızı verin. Sizlere anlatmış olacağım. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki lisans tercihlerini yapacağım ama elimde öncelikle ne olması gerekiyor? Hangi belgeleri taşımam gerekiyor? Şöyle kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Lisans mezunu dediğimiz şu. Lisans mezunu tercih tablosu elinizde olması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bu elinizde olmazsa olmaz zaten. Buradan kontrol edeceksiniz. Daha sonrasında lisans nitelik kodunun olması gerekiyor. Şu nitelik kodları acaba hangisi bana uyuyor, hangisi bana uymuyor? Şunları kontrol etmek amacıyla lisans nitelik kodunun olması gerekmektedir. Lisans dal dediğimiz kendi dalınızın nitelik kodunu oradan rahatla bulabilirsiniz. Özel koşul dediğimiz belge niteliklerinin ne olduğunu, hangi belgeyi taşımamız gerektiğini bu dosyayla beraber netlik kazandırabiliriz sevgili dostlarım. Şimdi dilerseniz önemli olan dikkatinizi çekmek istediğim yerlere şöyle bir göz atmaya başlayalım. Şu ok işaretlerini sileyim. Arkadaşlar öncelikle şunu sizlere aktarmak isterim.
Şu ok işaretini takip edin. Hangi memurlukların olduğunu şöyle hızlıca size bir göstereyim. Hangi memurluklar açılmış, hangi memurluklar açılmamış. Onlara size aktarayım. Daha sonrasında diğer önemli noktalara değinmiş olacağız. Evet, başlayalım. Bakın enformasyon memuru var, muhasebeci var, mühendis var, sosyal çalışmacı var, şehir plancısı var, psikolog var, sosyal çalışmacı var, sosyolog var, bilgisayar işletmeni, mühendis, şehir plancısı, mühendis, Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip, daha doğrusu psikolog dediğimiz gibi yine psikologlar, sosyal çalışmacı, psikolog, veri hazırlama ve kontrol işletmeni. Arkadaşlar veri hazırlama ve kontrol işletmeni ön lisansa çok daha fazla, lisans ve orta öğretimde az bir sayının var olduğunu daha önceki videolarımda söylemiştim. Çevre mühendisi, memurluk, düz memurluklu, daha sonrasında memur, mühendis, bilgisayar işletmeni gibi ayrılmış sevgili dostlarım. Evet, bu şekilde kadroların açıldığını görmekteyiz. Şimdi en başa geliyorum. <clears throat> Bundan sonraki size göstereceğim önemli nokta da şudur. Bakın nitelik 1 var. Nitelik 2 var. Nitelik 3 var. 4 var. 5 ve 6 var değil mi sevgili arkadaşlarım? Bu nitelik kodlarından bir tane taşıyor olmanız yeterlidir. Fakat eğer size belge vermişse, yani 6000'in üzerindeyse, yani bakın şu belgelerden, şu özel koşullardan sizden bir şeyler istiyorsa muhakkak yerine getirmiş olmanız gerekiyor. Yani genelde 6000'in üzerindekiler belge olarak nitelik taşımaktadır sevgili dostlarım. Hani 6000'in üzerindekiler genelde belgedir. Ama nitelik kodlarından bir tane taşıyor olmanız yeterlidir sevgili dostlarım. Nitelik kodlarından bir tane taşıyor olmanız yeterlidir. Şu soruyu çok aldım. Şu soruya da cevap vermiş olayım ilk önce. Ya ben falanca bölümü bitirdim ama benim falanca bölümün alımı yok. Benim alımım olmadığı için de tercih yapamayacak mıyım gibi çok soru aldım. Arkadaşlar lisans mezunu olan EKPSS sınavına giren lisans mezunu olan dostlarım 4001 nitelik kodu taşıyan her yeri yazabilir. Bakın 4001 nitelik kodu yazan her yeri rahatla tercih edebilirsiniz. Ama 4001'den başka mesela 4700, 4000 atıyorum 681, bunların nitelik kodları var olduğu için onları sadece o bölümü okuyan kişiler tercih edebilir sevgili dostlarım. Örneğin bir tane örnek verelim sizlere. Mesela şu 4600 veya 4700'e bakalım. Hadi 4681'e bakalım ya da sıkıntı yok. 4681 bakalım neymiş? Nitelik kodu olan yere tıklıyoruz. Ve daha sonrasında kolayca bulabilmek için arkadaşlar bakın şuradaki bul işaretine tıklayacağız. Otomatikman karşımıza çıkmış olacak. Tıklayalım.
Evet, bakın bul işareti çıktı. Burayı yapıştırdığınız takdirde sizi direktmen götürmüş olacak. Bakın burada taralı alan var. Taralı alanda arkadaşlar rahatlıkla bulabiliyoruz. Jeofizik mühendisliği lisans programından mezun olmak. Yani sen bu programdan mezun olmadıysan burayı tercih edemezsin sevgili dostum. Bunu demeye çalışıyor. Peki 4001 nitelik kodlarının dışında bizden belge istiyorsa ne yapacağız? Sevgili dostlarım, o belgeyi de taşımak zorundasınız. Mesela şuraya bakalım. 7361 dediği bu acaba belge mi değil mi? Şuna bir bakalım. Mesela avukatlık için bir belge mi istiyor bizden? Bakalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde bul işaretine tıkladık. Otomatikman bizi götürdü. Bakınız, başvurma özel şartları bölümü avukat olduğunu söylüyor. Yani şuradaki 4419 aslında hukuk fakültesi olduğunu söylüyor. Ayrıyeten şu özel nitelik kodunda taşımamız gerektiğini söylüyor. Bakalım neymiş o nitelik kodu? Daha doğrusu belge. Avukatlık ruhsat sahibi olmak. Yani sen bu ruhsat sahip olmalısın ki onu tercih edebilirsin. 4419 nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, o da muhtemelen zaten neydi ismi? Sevgili dostlarım, hukuk fakültesi olarak mezun olması gerektiğini söylüyor. Evet, bakın hukuk lisans programından mezun olmak olduğunu söylüyor. Peki hocam benim puanım düşük. Benim puanım düşük ama nereyi tercih edeceğimi bilmiyorum. Gelme ihtimali düşük. Nereyi tercih edebilirim diyorsunuzdur. Arkadaşlar bakın, şu kontenjan adet sayılarının yazdığı yere dikkat etmelisiniz. Adet sayısı ne kadar çoksa sizin girme ihtimaliniz daha yüksektir. Şimdi senin 1 olan yere girme ihtimali daha düşüktür 5 olan yere göre. Mesela bakalım, şöyle tarayalım. Adet sayılarına bakıyoruz arkadaşlar. Adet sayı, bakın ok işaretine bakın. Ha, şurada 5 gördüm mesela. Bakın. Burada 5 var, 6 var. Eğer bakın 4001 nitelik kodu diyor. Sizler 4001 nitelik kodunu taşıdığınız takdirde, yani lisans programı mezunu olduğunuz takdirde memurluğu, sekreterliği tercih edebilirsiniz sevgili dostlarım. Hani bu gibi yerleri tercih edin ki bir olan yerleri zaten yüksek puanlar tercih edeceği için size orası gelme ihtimali düşüktür. Bakın 10 var, 25 var bakın. Tam ok işaretinin olduğu yerde 25 var. Neresiymiş? Ankara'ymış. Ankara'da memur alımı olacakmış. Toplamda 25 kişiymiş sevgili dostlarım. Şurada bir de Balıkesir var. Mesela Balıkesir var. 10 kişi alıyormuş. Daha sonrasında Hatay var. 15 kişi alıyormuş. Bakın 60 var. Memurluk 60. Oldukça yüksek bir rakam ayrılmış memurluklara. Bu da hani ön lisanstaki veri hazırlama ve kontrol işletmeni olmuş olduğu gibi. Sizler burayı tercih edin ki sizin gelme ihtimaliniz yüksek olsun. Gelme ihtimaliniz yüksekte kalsın sevgili dostlarım. Tamam mı? Benim anlatacaklarım bunlardı. Umarım güzel bir şekilde tercihlerinizi verir ve iyi bir sonuç alırsınız diyorum sevgili dostlarım. Hadi bakalım devam ediyoruz şimdi.
Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi tablo bu şekildeydi. Lütfen tercihlerinizi yaparken dikkatli bir şekilde tercihinizi yapın. Tekrar söylüyorum. Bakın sizler 30 tane mantıklı tercih elinizde bulundurduktan sonra tercih sıralamanız size kalmış. Tercih sıralamanızı nasıl yapıyorsanız o şekilde yapın, tamam mı? Hangisini en çok istiyorsanız en başa onu yazın, tamam mı? Sıkıntı yok. 1 mi, 2 mi, 3 mü adet kontenjanı az mı çok mu demeyin. Zaten siz en mantıklı 30 tane tercih elinizde bulundurmuşsunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Dilediğiniz gibi gerçekleşir. İnşallah pişmanlıklar yaşamazsınız. Olmadığı takdirde üzülmeyin. Olduğu takdirde de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel bir şekilde hayatınızı sürdürmüş olursunuz. Ama olmazsa eğer lütfen ama lütfen derslerinizi sıkı bir şekilde çalışın ve o sıralamanın içerisine girin. İlk 200'de olacağım diye, orta öğretimde ilk 200'de olacağım, ön lisansta ilk 200'de olacağım. Bu hedefi koy önüne, tamam mı? Bu şekilde ilerle, inşallah olur sevgili dostum, tamam mı? Bundan sonraki süreçte acaba EKPSS sonuçları ne zaman açıklanacak? EKPSS tercihlerinde kaç puan ile atanmıştı eskiden? Ne kadar puanla atanmıştı? Onun videosunu yayınlayacağım. Lütfen kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olmayı unutma sevgili dostum. Sen de kanalımıza abone olarak ailemize katılmayı unutma. Umarım her şey gönlünce olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.